Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Mustafa Bera. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın kaçıncısı oldu? Dördüncü bölümüyle sizlerle beraberim. Yani uzun zamandır Minecraft oynamıyordum. Ve Minecraft'a geçelim. Evet. En son öldüydük. Yani böyle çok kolay aldıydım ben modu. O yüzden. Normal. Aynen. Tamam. Öncelikle ev yapacağım. Yoksa her şekilde ölüyor. Öyle. Orada ben ağaç kazarken like atıp abone olursanız sevinirim. Şöyle. Bu tahtayı çevirelim. Şık bir ev falan öyle bir şey olmayacak. Hı, tamam. Böyle ya. Hı. Bunu da kırdım mı tamam. Bitiyor zaten. Bir 12 tane falan daha şey lazım. 12 daha lazım. 11 11 oluyor. 12. Diğerkinlerden eşya falan yapmak için. Şöyle güzel bir yere ev yapacağım. Düşünüyorum. En olsa bak şurada vadi var gibi. Aynen. Güzel bir tane vadi. O bak görüntüler güzel gibi. Evet.
Birden gece oluyor zannettim. 1, 2, 3. Şöyle bir alan yeterli ya. Aynen yeter. Suyu kapatmak zorundayım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 4. Gece olmadan evi tamamlamam lazım. Yoksa sonunu biliyorsunuz siz. Şöyle minik bir tane kulübe yapacağım ben. Öyle uğraşmayacağım. Penceresi de olacak. Çok lüks olarak. Lüks bir tane penceresi olacak şöyle. Aşırı lüks. Arkadaşlar bu arada yoruma yazdığınız oyunu oynayacağım. Yani bir tane oyun söyleyeyim, ben de oynayayım. Böyle önceden kapı yapayım ben. Lazım. Tamam. Odun he. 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 İlk defa kapı görmüş. Yer normal toprak olsun ya. Tamam. Yer toprak lan. Okey. Şuradan güzel bir tane evim var. Ama başka ne isteyeyim ya? Tabii. Ah. Ah, başka ne isteyeyim diyecekken koyun istiyorum. Arkadaşlarının yerini söyle bana. Keşke başka bir aletle falan yatak falan yapılabilseydi. Bak şurada da bir tane Duygulandınız. <laughs> Şöyle açalım. Açalım. Tamam, daha bir tane gitmiş. Ha. Kankişinin yerini söyle bana. Kankişin öldü zaten. Oh. Son bir tane. Evi kaybedeceğim şimdi. Ana. Ha, ev yok. Ha, evi de kaybettim. Ha, tamam. Ev ararken koyun buldum. Şansa bak. Koyuna artık ihtiyacım yok. Evim hala yok. Çıldıracağım. Ha. Süper mod açıldı. Süper zeka modu. Yatak. Şimdi burada uyuyacağım. Hı. Tamam. Hazırız. Ev tekrardan bulabiliriz. 10. Ha, buldum. Tamam, buldum. Vallahi buldum. Ev buldum. Sonunda ya. Tamam. Bomba noktam bura. Evi tamamladım. Sadece çatısını tamamladım. Etrafında canavarlar var. O yüzden göstermiyor. Yağmur da yağıyor. Şöyle. Bak istemesem koyun çıkıyor.
Ve bug'a girdi. Yer misin? Ben şunun koordinatını falan bir şeyini aldım.
Var ya işimize başımıza iş açacaksın.
Hı? Şu anda maden canlı yayını 16 ile 17 arasında canlı yayın yapacağım. İzlemek isteyenler Nonolive'a gelebilir. Etiketimi aşağıya koydum. Yumurta. Civciv çıkar inşallah. Tüh be. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Evi yaptık. Yani başka yapacak bir şey yok. Video çok uzun olacak yoksa. Evet. Tekrardan söylüyorum. Canlı yayını 16 ile 17 arasında yapacağım. Ya da 16.30'da olabilir. Bilmiyorum. Kısa da sürebilir. Büyük ihtimalle 16 ile 16.30 arasında yapacağım. Etiketim Nonolive'dan yapacağım canlı yayını. İzlemek isteyenler varsa etiketimi aşağı koydum. Yani oradan katılabilirsiniz. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.